Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 8 Kasım 2025 günlerden cumartesi. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar. Montajımız bitmeden, kombimizin içine su vermeden darbeli kompresörlü makineyle petek temizliği yapıyoruz. Buradaki müşterimizin şikayeti, kombisinin içine kimyasal koymuşlar. Bir önceki kombinin içine tesisat tıkalı diye mi artık niye bilmiyorum. Kimyasal koymuşlar. O da her yeri patlatmış. Petekleri, kombiyi, yani her yeri patlatmış. Ondan dolayı da kombisini değiştirdik. Ve makineyle de temizlik yapıyoruz. Tesisatı hemen hemen bir saati geçti. Şu an hepsini açtık, duruluyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle öncelikle tesisatınıza kimyasal ilaç ile temizletmeyin veya herhangi bir kimyasal koymayın. Servislerin bilgisi dışında koymayın. Ama servisler kendileri bazı maddeler koyuyor herhalde, bilginiz olsun. Onlara sormadan kesinlikle herhangi bir kimyasal madde koymayın. Çünkü kombinize zarar verebiliyor, veriyor. Kombinin içindeki parçaları eklem yerlerinden kaçırıyor. İşte kombinizin içine su kaçırdığında herhangi bir su kaçırdıktan sebepten dolayı bozulursa garanti kapsam dışı kalıyor. Kombiniz yanıyor. Yeni kombi almaya kadar gidiyor bu işlem. Ondan dolayı kesinlikle kimyasal koymayın. Sıfır kombi taktırıyorsanız zaten tüm videolarımda söylüyorum. Kesinlikle petekleri temizletmeden kombinin içine su vermeyin. Tesisattaki tortu, çamur arkadaşlar yeni kombinin içine girdiğinde yeni kombinin pompasını bozuyor. İşte kazanını tıkıyor. Otomatik hava pürjörünü bozuyor. Uzun yıllar kullanılacak kombi birkaç yılda çöpe gidiyor. Ondan dolayı hem az fatura ödemek için arkadaşlar hem de uzun yıllar kombi kullanmak için kesinlikle bu temizlik şart. Tesisattaki tesisat temizletmesen, bakın şu filtre var, görüyorsunuz. Dönüşteki filtre, bu tesisat temizlenmezse kombi çalışmaya başladığında tesisattaki tortu çamur dönüş filtresine tıkandığında şu gelen kombinin yani peteklerin üst noktası ısınıyor, altları ısınmaz. Bu da ısınmıyoruz diye kombiyi daha fazla da yakarsın, iki kat fazla fatura ödersin. Yani kesinlikle temizletmelisiniz, bilginiz olsun. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Birazdan montajımızı da çekeceğiz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.